Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Giresunspor Galatasaray maçını oynayacağız değerli izleyenler. Dilerseniz çok hızlı bir şekilde maça geçelim. Değerli izleyenler, Giresunlu Galatasaray mı? Haftanın en çok merak edilen maçlarından bir tanesi. Şüphesiz bu maç. Abdülkerim Bayrakçı, Bardakçı cezalı değerli izleyenler. Yusuf Demir sakat. Onları da söyleyelim. Ligin ilk maçında Giresunspor kazanmıştı Türk Telekom Arena'da. Giresunspor son iki maçında kazanıyor arenadaki. Onu da söylemek lazım. Galatasaray ise bu statta yine geçen sene kazanmıştı iki sıfır. Kendi evinde, şunu da söyleyeyim tabii ki, kendi evinde Giresunspor en son tarihini hiç kazanamamış. Onu da söyleyelim. Giresun kendi evinde Galatasaray'a karşı hiç kazanamadı. Galatasaray ise kendi evinde en son bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kazandı değerli izleyenler. Güzel bir maç olacak. Giresunspor yirmi bir puanla kazanırsa puanını yirmi dört yapıp rahatlayacak. Galatasaray ise kırk beş puanla kazanırsa kırk sekiz puanı çıkacak değerli izleyenler. Ben spiker Batuhan Gölüt. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyacağım ve maça Giresunspor başlıyor değerli izleyenler. İki takıma da başarılar. Serginho. Emre geldi aldı Kerem. Oliveira. Nelson. Torreira. Emin Bayram. Emre Taşdemir yerden Kerem'e doğru. Kerem. Kerem aldı verdi. Icardi'ye. Icardi vuramadı. Hayrullah. Serginho orada değerli izleyenler. Campuzano. Baskı var. Sacha Boey orada. Oliveira geldi aldı. Emin Bayram. Oliveira. Kerem Aktürkoğlu. Çok şık aldı faulü. Emre kullandı değerli izleyenler. Torreira. Soldan sağa geldi o top. Sacha Boey. Bıraktı Mertens. Mertens. Mertens vuruyor. Onurcan Piri.
Kafa gelir mi? Gelmedi. Bayiç. Torreira. Mertens. Barış Alper'e. Icardi. Icardi vuruyor Onurcan Piri. İlk sekiz dakikada dokuz dakikada harika başladı Galatasaray. Oliveira. Mertens çekti. Bıraktı Oliveira'ya. Orta geldi. Icardi zıpladı. Alexis Perez doğru yerde. Baskı var. Oliveira. Icardi. Barış Alper. İleri doğru Oliveira. Oliveira vuruyor. Roman Saiz'e çarpan top. Alexis Perez tuttu o topu. Alper. Uzun bir pas. Torreira'da gel kaldı top. Oliveira. Sacha Boey. Barış'a doğru. Bir kez daha Sacha Boey. Bıraktı şimdi Barış'a. Barış orta geldi. Kerem'e doğru Hayrullah. Emre top kaybı. Görkem. Serginho. Emre Taşdemir hatasını telafi etti. Emin Bayram. Emin Bayram bir kez daha geldi aldı. Nelson. Barış'a doğru. Barış bıraktı. Sacha Boey açtı. Icardi dokunamadı. Roman Saiz. Emin Bayram. Emre Taşdemir. Kerem'e doğru. Kerem bir çalım. Kerem. Çıkarttı geriye. Torreira. Torreira vuruyor. Meya. Borja Sainz. Riyad Bayiç. Hızlı atak şansı. Görkem. Serginho. Emre de geldi aldı. Emre. Kerem'e doğru. Kerem. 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 Torreira'dan geriye Emin Bayram. Nelson. Emin Bayram. Sacha Boey. Barış geldi aldı. Bir kez daha Sacha Boey. Nelson. Emre Taşdemir. Torreira. Nelson. Emin Bayram. Emre. Kerem. Boşluk arıyor Galatasaray. Görkem topu geldi aldı. Görkem. Araya doğru Emin Bayram. Yine bir top kaybı. Bir kez daha Görkem. Serginho. Emin Bayram. Yine aldı değerli izleyenler. Emin. Icardi. Torreira. Mertens'le paslaştı. Sacha Boey. Barış'a doğru. Barış'ın ortası. Icardi'ye gelmedi. Görkem. Riyad Bayiç. Ön alanda büyük bir baskı var. Mertens geldi aldı topu. Mertens.
Sacha Boey, Torreira. Geriye doğru Emin Bayram. Bekletmeden Emre Taşdemir'e. Emre. Emre. Ortasını da açtı. Icardi'ye doğru. Icardi vuruyor. Kerem dönen top. Riyad Bayiç. Görkem oradaydı. Emin Bayram. Sacha Boey. Emin Bayram geldi aldı. Muslera'ya bıraktı değerli izleyenler. Muslera. Emin Bayram. Sacha Boey. Barış. Mertens. Icardi'ye doğru. Icardi. Arka tarafta Kerem var. Kerem vuruyor. Onurcan Piri. Oliveira. Orta geldi. Icardi'ye doğru. Meya. Mertens. Kerem'e doğru. Penaltı. Penaltı değerli izleyenler. <clears throat> Topun başında Icardi var değerli izleyenler. Penaltı kullanılacak. Icardi geliyor. Icardi. Icardi bakıyor. Icardi top ağlarda. Mauro Icardi. bir sıfır oluyor. Galatasaray öne geçiyor değerli izleyenler.
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Campuzano. Uzun yere doğru değerli izleyenler. Borja Sainz. Bayiç vuruyor Emin Bayram. Şu ana kadar maçın en iyisi Emin Bayram. Kerem. Geldi bıraktı Emre'ye doğru. Emre. Zor bir pas. Arias orada. Roman Arias. Aldı topu Hayrullah. Baskı var Icardi'ye doğru. Icardi. Geldi aldı. Icardi bir çalım. Icardi çekti. Icardi. Hayrullah Bilazer. Hayrullah. Baskı var Görkem.
Serginho. Sacha Boey girdi araya. Barış Alper. Önünde boşluk var Barış Alper'in. Barış Alper. Attı topu Barış Alper. Alexis Perez. kırk beş artı bir oynanacak. Roman Meya. Görkem. İyi yere doğru. Alper. Sacha Boey. Icardi indirdi ve ilk yarı bitti değerli izleyenler. Galatasaray bir. Giresunspor bir, sıfır. Yunus Akgün oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Oyundan çıkan isim Barış Alper Yılmaz. Mertens. Emre Taşdemir. Emin Bayram. Sacha Boey. Oraya baskı geldi. Top yine Sacha Boey'da kaldı. Nelson, Emin Bayram. Emre Taşdemir, Oliveira. Mertens vuruyor. Torreira havadan Emre'ye doğru. Emre bir ortada ondan. Mertens'e doğru dönen top. Icardi! Yine yazdı Icardi. iki sıfır oldu Galatasaray. Farkı ikiye çıkardı değerli izleyenler. Giresunspor ikinci kez santra yapıyor değerli izleyenler.
Galatasaray'ın dokuz numara Mauro Icardi.
Campuzano, Görkem, Torreira, Mertens, Torreira, Riyad Bayiç araya doğru. Görkem, Boyla Sainz'i karşılayan Sacha Boey. Görkem, Sacha Boey, Sainz'e kaldı, dönen top boşta Emre Taşdemir. Sacha Boey, Torreira. Top kaybı yine Alper araya doğru Emin Bayram. Oliveira. Kerem. Kerem, Kerem yine geçti Kerem. Emre'ye doğru. Emre geliyor. Galatasaray üçüncü gol için geliyor. Icardi. Icardi vuruyor. Olurcan Piri. Hemen başlattı Roman Meya. Görkem.
Görkem pasını aktardı. Campuzano. Emre. Nelson'dan Muslera'ya kadar geldi değerli izleyenler. Muslera. Nelson. Topa sahip olma ekranları, ekranlarda topa sahip olma oranları yüzde elli yedi, yüzde kırk üç. Emre Taşdemir geriye doğru Muslera. Açtı oyunu değerli izleyenler Muslera. Yunus'a. Yunus. Çok şık dönmeye çalıştı, olmadı. Alper. Emin Bayram. Sacha Boey. Emin Bayram. Nelson. Emre. Emre. Çok şık bir çalım daha Emre'den. Emre geldi bıraktı. Kerem'e doğru. Kerem orta. Icardi vuruyor. Onurcan Piri. Hemen başlattı Onurcan Piri. Torreira. Yunus. Yunus Akgün. Yunus. Bir çalım daha. Sacha Boey. Torreira. Sacha Boey orta. Mertens de oradaydı. Roman. İyi bir uzaklaştırma Roman Arias. Riyad Bayiç. Serginho. İyi yere doğru Görkem. Riyad Bayiç. Faul. Görkem yerine Kumas oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Berkan ve Mata oyuna dahil olacak değerli izleyenler Galatasaray'da da. Mertens ve Oliveira kenara geliyor. İşte Oliveira ve Mertens. Berkan değerli izleyenler son haftaların çıkış yapan ve en iyi oynayan oyuncularından bir tanesi Galatasaray'da. Orta geldi. Torreira. Icardi çalım gelmedi. Serginho. Araya doğru. Şut! Muslera. Harika kurtardı Muslera. Kerem. Bıraktı Kerem. Hayrullah geçti Kerem. Kerem Aktürkoğlu geliyor. Galatasaray geliyor Kerem. Onu karşılayan Hay- Hayrullah. Kerem. Kerem vuruyor. Onurcan Piri. Mata bana bırak dedi korneri. Juan Mata. Ortaya yaptı. Torreira arkaya. Kafa! To Son anda Kerem indirdi. Emin Onurcan Piri. İnanılmaz bir baskı var Galatasaray'da. İşte Hayrullah. Tam çizgide çıkardı değerli izleyenler. Juan Mata bir kez daha kullandı. Emin Bayram'a doğru. Emin vuruyor. Top ağlarda. Emin Bayram. Galatasaray kariyerinin İlk golünü atıyor değerli izleyenler.
Galatasaray'ın golü
Farkı üçe çıkardı Galatasaray. Sainz Muslera geldi aldı. Muslera. Nelson. Kerem. Kerem çok şık bir çalımda Kerem. Kerem geliyor. Kerem bir çalımda. Kerem. Kerem bakıyor arkadaşının alnına. Kerem geriye doğru Emin Bayram. İyi yere doğru gelmedi. Sainz. Arka tarafa doğru Serginho. Riyad Bayış tek tek çalımlar. Serginho top ağlarda. Serginho'nun golü.
Giresunspor'un golü iki numara Sergio.
Icardi, Torreira. Emre. Kerem Aktürkoğlu, Emre. Icardi. Icardi. Alexis Perez. Nelson. Muslera. Sacha Boey iyi yere doğru Nelson. Torreira. Bir uzun toplu ondan. Kerem. Kerem çok şık geçti yine Kerem. Icardi de orada. Orta arka tarafa Yunus'a doğru. Berkan kafayla Mata vuruyor. Berkan geldi aldı. Emin Bayram. Torreira. Emin Bayram. Torreira. Bir kez daha Emin Bayram. Kerem. Icardi'ye doğru. Icardi. Çok şık bir şut denemesi. Alexis Perez. Baskı var. Nelson oradaydı. Alper. Berkan geldi girdi araya. Berkan. Son dört dakika artık. Muslera. Uzun bir bas. Emre. Kerem. Mata araya doğru. Berkan'a. Berkan vuruyor. Top ağlarda. Berkan. Berkan Kutlu'nun golü dört bir.
Berkan Kutlu. Mata çok şık bıraktı. Berkan da köşeye bıraktı değerli izleyenler.
Galatasaray golü.
Serginho. Baskı var Serginho. Serginho kendi gidiyor. Sainz. Çok şık bir pas. Alper. Torreira araya girdi. Tekrar Sainz girdi araya. Meya bıraktı. Bayiç vuruyor Muslera. Hemen başlattı Emre. Berkan. Kerem. Hala koşabilecek enerjisi var Kerem'in. Kerem. Kerem geliyor. Bıraktı. Icardi'ye. Icardi'den Berkan'a. Berkan vuruyor. Top dışarıda ve maç bitiyor değerli izleyenler. Galatasaray dört, Giresunspor bir. Galatasaray maçı kazanıyor değerli izleyenler. Deplasmanda üç puanın sahibi oluyor değerli izleyenler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi yine bu ekranlardayız. Pazar günü de yine birbirinden güzel maçları çekeceğiz değerli izleyenler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.